Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere üniversite ders kaydımızı nasıl yapabiliriz? Bütün detaylarıyla kafanızda hiçbir soru işareti bırakmadan uygulamalı şekilde anlatacağım. Arkadaşlar şimdi ben bir tane ders kaydı yapacağım. Size de nasıl yaptığımı göstermiş olacağım. Ben Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi üzerinden anlatacağım. Fakat zaten Türkiye'deki yani üniversitelerin %99'unda ders kaydı aynı şekilde yapılıyor. Tamam mı arkadaşlar? Biz öncelikle Google'a üniversitemizin ismini yazıyoruz. Üniversitemizin ismini yazdıktan sonra üniversitemizin sitesine giriş yapıyoruz. Arkadaşlar bakın, bütün üniversitelerde ders kaydı öğrenci bilgi sistemine giriş yaptıktan sonra yapılır. Yani OBS deniyor. OBS veya öğrenci bilgi sistemi. Bakın hemen bu üniversitede öğrenci bilgi sistemi burada. Hemen öğrenci bilgi sistemine giriyorum. Öğrenci girişi yapıyorum. Öğrenci girişi yaptıktan sonra buradan öğrenci numaranız ile öğrenci şifrenizi yazıp giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Giriş yaptıktan hemen sonra arkadaşlar bakın burada biz öğrenci bilgi sistemimize giriş yaptık. Daha sonra bakın buradan ders ve dönem işlemlerine geliyorsunuz. Ders ve dönem işlemlerine bastıktan hemen sonra arkadaşlar bakın hemen birinci sırada ders kayıt yazıyor. Hemen bu ders kayıta basıyorsunuz arkadaşlar. Bastığınızda bakın bizim derslerimiz burada karşımıza çıkıyor. Birinci sınıfsanız zaten birinci sınıf dersleri çıkar. İkinci sınıfsanız bakın ikinci sınıf dersleri çıkar. Biz şu anda arkadaşlar bakın güz yarı yılı derslerini alıyoruz. Çünkü Eylül ayındaki dersler yani birinci dönem güz yarı yılıdır. İkinci dönem yani Ocak Şubat dönemi bahar yarı yılıdır. Şimdi biz Eylül ayının yapacağız arkadaşlar. Burada derslerimiz yazıyor. Bakın bu AKTS çok önemli. Bakın 30 AKTS'lik ders alabiliyorum ben. 30 AKTS ne demektir? Bakın her dersin karşısında arkadaşlar AKTS sayısı yazar. Ve bu AKTS sayıları arkadaşlar bizim bu 30'u geçmemeli. Tabi sizde farklı AKTS'ler yazabilir bölümünüze göre, derslerinize göre. Tamam mı arkadaşlar? Yani benim kotam 30'dur. Şimdi arkadaşlar bakın burada bunlar hepsi zorunlu derstir. Bakın Z yazıyor, tamam mı? Seçmeli dersler de olabilir. Mesela bazı üniversitelerde bütün seçmeli dersleri almanız gerekir. Bakın burada zaten ben birinci sınıf olduğum için mesela bu yaptığım kişi birinci sınıf olduğu için burada seçmeli dersi yok. Bazı üniversitelerde olabilir tabi. Bu üniversitelerde mesela seçmeli dersler de zorunludur yani çoğu üniversitede arkadaşlar. Onları da almanız gerekiyor. Tabi bunu bölüm hocanızla konuşursunuz. Daha sonra arkadaşlar bakın biz bu dersleri nasıl alabiliriz? Ders kaydımızı nasıl yapabiliriz? Bakın bu solda artı seçeneği var. Yeşil artı seçeneği arkadaşlar. Hemen bu yeşil artı seçeneğinin üzerine geliyorum ve basıyorum. Bastığımda arkadaşlar bakın dersimizin hocası falan gözüküyor burada, görüyorsunuz. Hemen tekrar buradan artıya basıyorum. Artıya bastığımda bakın ders bu aşağıya iniyor arkadaşlar. Bakın bu aşağıya indi. Bir de şunu da söyleyeyim arkadaşlar unutmadan. Alttan aldığınız dersleri de bakın alttan dersleri göster deyip buradan gösterip onu da alabilirsiniz yani. Tamam mı? AKTS'niz yetiyorsa tabii. Hemen bu alttan aldığınız dersleri de buradan görüp artıya basıp aşağıya indirebilirsiniz ve o dersi de alabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra bakın Burada ikinci dersimize geliyoruz. Bakın arkadaşlar, hiçbir şekilde sıra atlamayın. Yani bir tane dersi atlamayın, tamam mı? Bütün dersleri alacağız çünkü. Bakın hemen buna da artıya basıyorum. Tekrar artıya basıyorum. Ve bakın ikinci dersimi de burada aşağıya indirdim. Ben şimdi bütün dersleri aşağıya indirip geliyorum arkadaşlar. Şimdi aşağıya indirdim hepsini. Bakın görüyorsunuz bütün derslerimi hiç sıra atlamadan aşağıya indirdim. Görüyorsunuz benim bakın AKTS'm 30'a 30 oldu. Ben bir tane ders daha alamam. Mesela şu an ben üstten ders almak istesem arkadaşlar, ikinci sınıf dersini almak istesem alamam. Çünkü benim AKTS'm doldu. Yani bu AKTS'ye göre arkadaşlar üstten ders de alabiliyoruz. Eğer dolmamışsa zaten o ikinci sınıfa basıp ikinci sınıf derslerini alabiliyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Daha sonra şimdi biz bunu yaptıktan sonra bütün derslerimizi aşağı indirdikten sonra bakın burada sil var. Yani isterseniz bir tane dersinizi silebilirsiniz. Yani bu size kalmış bir şey. Daha sonra arkadaşlar bakın burada ders sayısı yazıyor, saat yazıyor. 7 ders almışım, 28 saat yapıyor bunlar, bu derslerin toplamı. Daha sonra bakın bu kontrol et seçeneğimiz var arkadaşlar. Bu kontrol ete basıyorsunuz. Bakın ders kayıt kontrol süreci başarıyla tamamlandı diyor. Tamama basıyoruz. Ama arkadaşlar bakın kontrol ettikten sonra işimiz bitmiyor. Kesinlikle bakın burada kesinleştir onayla var. Bu kesinleştir onaylayı yapmadan ders kaydını yapmış olmuyorsunuz. Yani bunu söyleyeyim. Kesinleştir onaylaya basıyorsunuz tekrar. Bakın burada diyor ki seçtiğiniz dersler kalıcı olarak saklanacaktır. Evet'e basıyorum. Bastığımda arkadaşlar ders kaydı kesinleştirme işlemi tamamlandı. Buraya tamama basıyorum. Bakın görüyorsunuz ders kaydı kesinleştirme işlemi başarıyla yapıldı arkadaşlar diyor. Eğer yanlış bir işlem yapmışsanız arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Danışmanınıza gidip bu kesinleştirdiğiniz dersleri değiştirebilirsiniz. Bir şeyler yapabilirsiniz. Ama bu saatten sonra biz bu derslere artık aldığımız derslere bir şey yapamıyoruz kesinleştirdikten sonra. Daha sonra arkadaşlar bakın bu danışman onay durumu var. Onaylanmadı yazıyor. Bu artık sizinle alakalı bir şey değildir arkadaşlar. Sizin bölüm danışmanınız bu yaptığınız ders kaydını onaylayacak ve sizin ders kaydınız yapılmış olacak. Siz artık bu saatten sonra karışmıyorsunuz. Biz ders kaydımızı yaptık arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar üniversite ders kaydınızı yapabilirsiniz basit bir şekilde. Umarım işinize yaramıştır. Hepinize iyi günler.